Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videoda izlemeye devam edin. Uzunca bir süre önce izleyicilerimizden biri bu bıçakla ilgili bir video istemişti. O dönemde bıçak elimde olmasına rağmen ve hatta bu bıçak kullandığım en eski bıçaklardan biri olmasına rağmen bu videoyu yapmak istememiştim. Yapmak istemememin en büyük nedeni ise bu bıçağı hem çok sevmem hem de nefret etmemdi. Bu konuya daha sonra döneceğim ama öncelikle her zaman yaptığımız gibi bıçağın teknik özelliklerinden bahsedelim. Ultimate Pro, Gerber'in Bear Grylls serisi altında çıkarttığı bıçaklardan biri. 9Cr19 MOV çeliğinden üretilen bu bıçak full tang bir yapıya sahip, yani yekpare bir gövdeye sahip. Gövdenin sonunda bir çekiç var. Bıçağın namlu uzunluğu 12.2 cm, toplam uzunluğu 25.6 cm. Et kalınlığı ise 4.8 mm, yaklaşık 5 mm'lik bir et kalınlığı var. Toplam ağırlığı 280 gram bıçağın. Bıçağın kabzası polimer plastikten üretilmiş bir kabza ve o serinin, Bear Grylls serisinin renklerini taşıyor. Benim de çok sevdiğim turuncu ve siyah kombinasyonu var bıçağın kabzasında ve kılıfında. Kılıfına bakacak olursak yine polimer plastik ve kordura kumaş kullanılmış. Oldukça işlevsel bir kılıf. Üstünde bir ateş çubuğu var. Aynı zamanda kılıfın kordura kısmı içinde Bear Grylls'in hazırladığı bir ufak hayatta kalma kitapçığı var. Bu sefer farklı bir şey yaparak bu videoda bıçakla ilgili düşüncelerimi deneme görüntülerinin eşliğinde vereceğim. Bıçağın en sevdiğim yönüyle başlamak istiyorum size anlatmaya. Bıçağın geometrisi kesinlikle hem kamp hem bushcraft hem hayatta kalma, trekking gibi birçok doğada yapacağınız aktivite için ideal bir geometriye sahip. Kılıç ağız tabir edilen şekilde açılmış ağzı, burada bir parmak boşluğu var. Rahat oyma işlemleri yapabilmek için aşırı derecede rahat ve çok iyi tasarlanmış bir kabzası var. Eldivenli veya eldivensiz çok rahat kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bıçağın üstünde bu gördüğünüz delikler yine kabzada çekicin üstünde gördüğünüz delikler. Bıçağın bir mızrak gibi kullanılabilmesi için bir parça ağaç dalının üstüne bağlanmasına izin veriyor. Bütün bu tasarım özellikleri gayet iyi. Bıçak genel itibariyle ateş odunu işleme işlevlerinde, yani odun yarma, parçalama, balta gibi kullanma, Talaş çıkartma gibi işlemlerde aşırı derecede başarılı. Özellikle talaş çıkartma konusunda çok başarılı bulduğum bıçaklardan biri. 9CR19 Mo bir Çin çeliği demiştik. Biliyorsunuz daha önce size Ska 90'ı falan tanıtmıştım. Bunlarda 5CR15 çelikleri kullanıyordu. Bunların üst seviyesi bir çelik 9CR19 ve onlara nazaran, hatta 420 HC gibi çeliklere nazaran, 420 HC'den bahsediyorum çünkü Gerber'in diğer bıçaklarında kullandığı çeliklerden biri Strong Arm gibi. Bundan dolayı 420 HC ile karşılaştırıyorum. Bunlara karşılaştırdığımızda bu bıçağın ağız tutması, yani keskinliğini daha uzun süre koruması söz konusu. Oyma konusunda kesinlikle daha iyi bıçaklar görsem de bu biraz evvel söylediğim bu parmak boşluğu buradaki özellikle yaptığınız işe yaklaşmak konusunda bir avantaj tanıyor ve daha kontrollü kullanabiliyorsunuz bıçağı. Nihai itibariyle iş görüyor. Ve gıda işleme açısından bakarsak bu bıçağa, işin açıkçası bir şef bıçağı değil kesinlikle. 5 mm çok ciddi bir kalınlık gıda bıçağı olarak kullanmak anlamında. Biraz dilimleme yaparken böyle bir bir hissiyatı var. Yani garip bir hissiyatı var işin açıkçası ama nihai olarak bu işi görüyor. Özellikle paslanmaz çelik kullanılmış olması da ciddi bir avantaj gıdada kullanmak için. Yekpare gövdenin sonunda bulunan, bu full tang gövdenin sonunda bulunan çekiç oldukça başarılı ve kullanması aşırı derecede keyifli. Biraz evvel de söylemiştim, kabzayı tutması çok rahat. Çekiç olarak kullanırken de aşırı derecede rahat bir tutuşu var. Ve kesinlikle böyle bir aletin yanınızda bulunması doğada birçok durumda ciddi bir avantaj. Kılıfa baktığımızda aslında oldukça zekice tasarlanmış bir kılıfı var bıçağın. Kılıfı her iki yönde de kullanabiliyorsunuz ve bu cırtları kullanmasanız dahi bıçağın düşmesi mümkün değil. Kılıfı her iki yönde de kullanabiliyorsunuz derken şunu söylemeye çalışıyorum. Hem solaklar hem de sağ elini kullananlar bıçağı rahatlıkla istedikleri tarafa asabilirler bellerinde, yani sol veya sağ. Onun için gayet iyi tasarlanmış bir kılıf. Biraz evvel gösterdiğim size bu mızrak yapmak için kullanılan delikler aynı zamanda burada da işe yarıyor. Yani kılıfın içindeki tutuş noktalarını bunlar sağlıyor ve kılıfın içinden bıçağın düşmemesini sağlayan şey bu. Senelerdir kullanmama rağmen bunda bir yıpranma yok. Rahat çıkmasına rağmen kesinlikle Düşmek gibi bir sorun yok. Üstünde bir ateş çubuğu var ki oldukça iyi bir ateş çubuğu bu. Tek sorunu çok çabuk bitecek olması. Çünkü yumuşak bir ateş çubuğu. İyiliği de buradan geliyor zaten. Yumuşak bir ateş çubuğu olduğu için çok rahat ve fazla seviyede kıvılcım atabiliyor. Bıçağın arka tarafında şurada bir karbit bileyici var. Bu bıçağı tercih etmemin ilk başlarda nedenlerinden biri de oydu yani. Üstünde her şey var. Ateş çubuğu var, bileyicisi var. Burada bir bileyici var. Bunu arzu ederseniz buradaki vidaları söküp, bakın bu tarafında da var, diğer tarafa taşıyabiliyorsunuz bu karbit bileyicileri. Böylece sol elini kullananlar da rahatlıkla kullanabiliyorlar. Şu anda sağa göre ayarlanmış durumda. Bıçağı şu şekilde tutup buradan çekiyorsunuz. Kılıfla ilgili en büyük negatif kısım ise buradaki bu kordura parçanın vidalarla tutturulmuş olması. Tabii başka bir yöntem bulabilirler miydi bilmiyorum ama benimkinde bu vida düştü bir tanesi. Ve bu şekilde sallanıyor. Buna yeni bir şey yapmam lazım veya bir şekilde bunu tamir etmem lazım. Bir hasar yok, sadece vida düştü. Yani tamir edilemeyecek bir durum söz konusu değil ortada. Ama belki bununla ilgili farklı bir şeyler yaparım ilerleyen dönemde. Gelelim bıçağın sevmediğim tarafına. Bu bıçağın Bear Grylls tarafından tasarlanmış olduğuna inanmıyorum. Bunun temel nedeni ise bu bıçaktan önce var olan Prodigy modeli ve bu bıçaktan sonra gelen Stoneguard modelleriyle özellikle bıçak namlusunun neredeyse birebir aynı olması. Her ne kadar Prodigy'de tırtıklı bir kısım bulunsa da bıçak ağzında, bıçak namlusunun geometrisi özellikle çok ciddi anlamda birbirlerine benziyor. Yani bu bir Gerber tasarımı, Gerber'in tutturduğu, sevdiği bir tasarım. Ancak bunu biraz allayıp pullayıp bir de Çin'de ürettirip maliyetinin çok üstünde bir fiyata Bear Grylls ismiyle piyasaya sürdüler ve bundan da gerçekten ciddi bir kar ettiler diye düşünüyorum. Yani belki Bear Grylls'in katkıları olmuştur bu bıçak tasarlanırken, kılıfıyla ilgili vesaire falan pişman, ama ben gerçekten birebir Bear Grylls'in kendi tasarladığı bir bıçak olduğu noktasına inanmıyorum. Söylediğim nedenden dolayı. Ve bıçağın nefret ettiğim kısmı da işte bu. Yani çok daha uygun fiyata satılabilecekken, üstünde Bear Grylls'in ismi olmasaydı çok daha uygun bir fiyata satılabilecekken Üstüne bir isim yapıştırıp bunu ciddi fiyatlara sattılar. Aynı aslında Bora M511 modelinde olduğu gibi Serdar Kılıç'ın ismini üstüne yapıştırdılar. Ki o bıçağı Serdar Kılıç hiç kullanmadı. Bear Grylls bu bıçağı bazı programlarında kullandı. Bunu biliyoruz, görüyoruz. Onun da hakkının çok üstünde bir fiyata satılması gibi bu da çok yukarı bir fiyata, çok maliyetinin üstünde bir fiyata satıldı piyasada. Ve bu bıçakla ilgili sevmediğim şey bu. Tabii ki benim çelik tercihim, siz de biliyorsunuz, karbon çeliklerden yana. Ama 9CR19'da aslında karbon bakımından oldukça zengin, 0.95 karbon var içinde ki 10.95 çelikle birebir aynı karbon miktarı. 10.95'ten en büyük farkları bunun içinde hidrojen, silikon vesaire gibi diğer elementlerin de olması. Bu ağız keskinliğini korumak veya dayanıklılığı arttırmak amaçlı yapılan şeyler. Çünkü içine krom giriyor. İşte en sevmediğim kısmı bu paslanmaz çeliklerin içine krom girince onu sağlamlaştırmak için maalesef başka şeyler yapmak zorunda kalıyorsunuz. Kromu sokma amaçları paslanmaz olması basitçe, korozyonu engellemek bıçağın çeliğindeki, ama krom girince sağlamlaştırmak için başka malzemelerde girmesi gerekiyor nihai olarak. Kötü bir çelik değil kesinlikle 9CR19 MOV ama yine 10.95'i tercih ederdim. Özellikle Kabar'ın Becker bıçaklarda kullandığı 10.95 Krovan çeliği benim gerçekten çok sevdiğim, hayran olduğum çeliklerden biri. Eğer bu bıçaktan bir tane kullanıyorsanız lütfen yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Kullanmıyorsanız da bu videoyu izledikten sonra bu bıçakla ilgili ne düşündüğünüzü lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Video açıklamasındaki bağlantıları kontrol etmeyi unutmayın. Hem benim Bushking ürünlerim için oradan ulaşabilirsiniz bana. Hem de bu bıçakla ilgili en güncel satış bağlantılarını vereceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.